Bugün içime biraz kahve döktüm. Biraz da beyaz pantolonuma. Bütün çamaşır suyu reklamlarında oynayabilirdim bu halimle. Mutsuz ve lekeliydim. Bir tencere dolusu çorba yaptım sonra. Karıştırırken dibi tutmasın diye düşüncelerimi de karıştırdım. Tuzu az olmuş. Düşüncesi fazla. Olsun. Aynada gördüm kendimi. Sevmediğim eski bir arkadaş gibiydim. Görmemezliğe geldim. Göz göze gelsem kendimle yapmacık gülümseyecektim. Uğraşmadım. İnşirah okudum yine. Düşündüm. Zorluğun yanında kolaylık var mı diye gerçekten. Tanrı'ya sordum önce. Sonra içime. Zaten Tanrı içimdeydi. Tanrı beni ve bütün kelimeleri korusun. Bugün bekledim ki hayat reddedemeyeceğim bir teklif sunsun bana. En olmadı yolda bir bilet bulayım. Bir tren bileti. Sevineyim, beni duydu diye Tanrı. Ve biraz daha inşirah okuyayım. Nisan havası gibiyim bugünlerde. Kırk ikindi yağmurları yağıyor içime. Öğleden sonraları aniden. Ve sonra açılıyorum yine. Sebepsiz yere. Tanrı bulutları ve kırk ikindi yağmurlarını korusun. Zavallı kendim. Yaptığın en iyi şey canını sıkmak ve kahve içmek ve uzaklara bakmak, bir şey düşünüyormuş gibi yaparak. Şimdi seçim yapmalıyım. Şiir yazmakla mutlu olmak arasında. Mutlu şiirler yazamam ki zaten kimse okumaz ilkbahar sabahı gibi kokan şiirleri. Bütün güzel şiirler çocuğunu kaybetmiş bir anneye benzer çoğu zaman.
Kelimeleri atıp tutuyorum durmadan. Yeşil elmalar gibi kelimeler, hokkabazın elindeki. Ve sihirbaz gibi şapkadan kelime çıkartıyorum. Annem derdi, sıkıntıdan ölmez kimse diye. Hakkı varmış. Kimse ölmüyormuş da sıkıntıdan. En fazla şiir yazıyormuş. Hiç lüzumu yokken. Tanrı beni sıkıntıdan korusun.